İyi günler. Kınarıma koyacağım bu güzel çiçeği. Bunları ben ormandan topladım. Bu çiçeklerin adını bilen var mı acaba? Çok merak ediyorum. İyi günler diliyorum. İnşallah çok topladım çünkü. Ben de seneye dikeceğim ve inşallah çok da güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü şöyle güzelliğe bakar mısınız? Şurada da bir tane var. Böyle biraz bordoya kaçan bir rengi de var. Bayağı bir tohum da topladım. YouTube'a koyacağım. Bunun çiçeğin adını bilen varsa bana yazarsa sevinirim. Ormanda o kadar güzel açmışlardı ki tohumlarını topladım. Çiçeklerini almamak şartıyla. Çok da güzel yani bir çiçek. Şöyle göstereyim. Bunları böyle tohumlarını topladım. Bayağı bir toparladım. İnşallah bunları çoğaltıp daha sonra da arzu edenlere göndereceğim. Bakıyorum tohum bu doğada olan bir tohum. Ormanda olan bir tohum yani çiçek. İyi günler diliyorum. Şöyle de göstereyim çiçeklerimi de göstereyim tabii ki, bakın. Benim kendi çiçeklerim bunlar, organik. Solucanlar, solucan gübresiyle yetiştirdiğim çiçeklerim. Evet, bunları tekrar ayrıyeten bir çekim yapıp göstereceğim yine. Bakar mısınız? Şöyle şuradan kısa bir çekim olduğu için. Bunlar saksıda böyle azmanlaştılar. Solucan gübresiyle. Fesleğenlerim. Şöyle gene akşam sefaları. Sardunyalar ağaç gibi oldular. Biberlerim onlar da böyle ağaç gibi oldu. Tabii ki şanssızlığım, acı biber çıktı hepsi. Aslında acı değildiler. Acıların yanına fidelediğim için acı oldu hepsi. Şöyle göstereyim balkonumda. Şöyle balkonculuk da böyle bir şey. Kabak uzadı gidiyor. Hiç üstünde kabak yok. Çünkü kökü çok az güneş alıyor. Ondan herhalde, bilmiyorum. Şöyle döndüreyim tekrar. Bakar mısınız bu güzelliklerime? Evet. Bunları Facebook'ta satıyorum. Facebook'a koyuyorum, satıyorum. Böyle. Burada kekiklerim, olmazsa olmazlarım. Kekiklerim. Çiçeklerle beraber kekiklerim karışık.
Evet, tekrar bir kez daha şöyle döneyim. Şu şekilde. Şöyle. Evet, tekrar. Ve çiçeklerle. Şurada portakallarım ve yanında salatalık ektim. Burada gene erik ağacım var. Eriklerini topladık, yedik. Şöyle göstereyim. Tekrar bu güzellikle bitireyim.